Selam arkadaşlar, bugün sizlerle PUBG Mobile Lite oynuyoruz. PUBG Lite de diyebilirim. Mobil neden dediysem. Neyse arkadaşlar, şöyle atlayalım. Arkadaşlar videoma 1000 like gelsin. 1000 like. Sadece istediğim bu. Çok fazla şey istemiyorum arkadaşlar. Hadi 2 yedin. Düş artık. 3 yedin. Sonunda be. Hoca adam ölmeyi unutmuş. Şuraya bomba sallayalım. İçinden geldim nedense. 3 numara. AFK mısın? Bak şunu da görünmez yaptım şu arkadaşlar için. Allah. <laughs> Allah. Uy. <laughs> Yürümekliyemedim. Uza. Neyse. Arkadaşlar şunu ben şey yapayım ya. Kontroller. Şeye çekil. Şunu ben görünmezlikten çıkarayım. Ben bir de ne yapacaktım? Ha, şunu şuraya koyayım. Çok anlamsız. Yanar kadar yanar yanar. Arkadaşlar onu niye oraya koydum derseniz silahı hemen çekmem için. Geldim, geldim ben geldim ben geldim. Buraya bir adam inecek. Sipariş verdim çünkü.
Sipariş verdim. Hadi sipariş vermedi mi? Ben ha şuradaymış. Pislik. Şuraya çıkayım belki alırım. Bana mı deniyor? Ama buraya çıkış yok mu? Buraya çıkış yok. Tamam alalım. Allah belanı ya. Buraya çıkış yok arkadaşlar. Hayır be, olamaz bu. Ben ne güzel oraya çıkacaktım. Çalamadım. Aa, beni öldüren şerefsiz. Oradan. Şu çaldı var ya beni. Pislik. Aha, yanımda adam var. Oğlum sen... <laughs> Kendi kendine öldü adam. Mal ya. Çıldıracağım. Adam kendi kendine öldürdü. Aa, şu Enes var ya, herkes indiriyor. Onun ismini bir alsam var ya ben. Ne yapacağım? Enes Sokucu mu? Doğru düzgün isim koy lan. Bak diğer şeyden nereye koydum biliyor musun arkadaşlar? Şuraya koyayım. Çık çık çabuk. Çabuk şu yazı etsin. Onun. Enes Sokucu. Ne oldu lan? Aslan parçası. Sen bizim takımı bitiriyordun. Şimdi geber. Pislik. Ya bir dahakine doğru isim. Konuşamadım lan. Bir dahakine doğru isim koy. Pislik.
Son leşi aldım ya. <laughs> Adamdan çaldım son leşi. Yippi yippi yippi. Yippi yippi yippi. Birinci olduk. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videoya 1000 like gelirse yeni PUBG Mobile oynayacağız. 1000 like. 1000 like.